yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek mi sürmeyecek mi bilmiyorum ama hala bazı efektlerinin sürdüğüne hiç şüphem yok. Hala bazı etkileri, bazı tesirleri sürmekte yirmi sekiz Şubat'ın. Hiç şüphem yok. Bunu da nerede görüyoruz? Yakup Köse çıkıyor ve yirmi sekiz Şubat'ta kendisine e, kumpas kuran mahkemenin uydurduğu bir takım iddialara hala cevap veriyor iki bin yirmi Türkiye'sinde. Bunlarla mütteham kılınıyor. Müslüm Gündüz aradan geçen bunca zaman sonra, zamandan sonra hala itibarı iade edilmemiş bir pirifani olarak, seksen yaşına merdiven dayamış bir pirifani olarak e, o imajla yaşamaya gayret ediyor. Halbuki hepimiz biliyoruz ki e, hepsi bir kumpastı. Neyin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak itibarını iade etmedik. Velev ki hakikat bile olsa insanların özel odasına kamerayla girecek kadar aymazdılar bunlar. Bu kadar ahlaksızdılar.